Merhaba arkadaşlar.
Merhaba sayın dinleyenler.
Abone olun, yorum yapın, beğenin.
Ha onları bu arada habire söylememize gerek yok. Gerizekalı değilsiniz. <laughs> Zaten herkes söylüyor. Abone olup ve bizi beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ederim.
Harikasın abi. Umarım müzik seni çok bastırmamıştır.
İyi eğlenceler. Sağ ol.
Outward Definitive.
Biz de varız. <laughs> Biz de.
Definitive.
Defini ben de öyle dedim. Bu arada ilk söylediğim doğruymuş benim.
Yüksek ihtimalle Definitive Edition.
<laughs> Dışarıda savaş.
İki tane. Gibi.
Hadi.
<laughs> Hadi.
Edition
Definitive Edition ta- tam paket abi. Bu oyunun tam en son hali.
full hali.
Full hali. Bütün D L C'leri var. Öyle. Bu da ilk bölüm. Yeni oyun.
Yeni oyun. Başlayalım.
İki oyuncu.
İki oyuncu. Çok güzel. Zor.
Zor mu normal mi? Ben genelde zor oynuyorum her şeyi.
Zor.
Bak çok zorlanırız ama. Ama eğleniriz de.
Zor. Zor.
Uyarı veriyor oyun.
Bu, ne diyor?
Zor modda oynamak istediğinizden emin misiniz? Zor modda mağlup olduğunuzda karakteriniz kalıcı olarak ölme olasılığı vardır ve ilgili kayıt dosyası silinir.
Tamam.
Ek not, eşli oynarken oyuncular aynı modda olmalıdır. Ee, kalıcı olarak ölmeyelim.
Niye ölüyoruz ki?
Ya zor modun öyle bir özelliği var.
Baştan başlayalım.
Full kaydı siliyor. Ölüyor karakter yani.
Sonra o ilerledik bir saat bitti.
Ne bir saati bu oyun daha şey bu oyun ya, belki elli saat oynayacağız.
Yok ölmeyek.
Bunu yapmayalım.
Hayır hayır <laughs> ölmeyek.
<laughs> Hayır hayır ölmeyelim. İki oyuncu normal seçiyorum.
İki normal mı?
Normalde bak uyarmıyor. Abi sen gamepad'desin. Oyuncu iki, ben oyuncu bir.
Atam.
Herhalde bu kadar.
Atam.
Uygula ve tam kapat.
Uygula.
Abi direkt bölüyor.
Ve ay
Abi ama tipler çok kötü. Abi ya rastgeleden yarat ya da bunları tek tek kurcalayacaksın.
biraz yok. Saç rengi. Humor'u iyi.
Çok tuhaf saçlarımız var.
Yok.
Yani hani kim mi peki senin adın?
Yok. <laughs> Kim bu kalsın? Irk, ırk, zenci, Aureli, Kaziteli, Ramon, bu ne? Aureli. Ben nasılım?
Ha, harikasın abi.
İsmim ne? Altar'ın oğlu Tarkan.
O böyle şöyle yaşlı bir şey buldum çünkü sakalı var. Düzgün gözüküyor. Pek düzgün gözüken.
Tarkan'ın babası Altar yapabilir miyim ismini?
Abi sen ismini ne yapmak istersen yapabilirsin de zor yazılır o ya.
Hı.
Ben yaz bakayım nasıl yazacağız onu. Ha ben yazayım buradan, klavye var gerçi.
<laughs> Tarkan'ın babası Altar.
Evet. Alt neydi? Tarkan'ın. Tarkan'ın babası.
Heh.
Babası Altar. Abi olmadı.
Ah.
Çok uzun oldu. Tarkan'ın babası kalabilir.
Tamam. <laughs>
Emin miyiz? Direkt şey yapayım mı abi peki?
Altar.
Altar, sen oyun içinde anlatırsın kimden olduğunu.
Tamam.
Biri siz kimsiniz derse Tarkan'ın oğlu.
Altar. Tarkan'ın babası.
Tarkan'ın babası.
<laughs> Babası.
Pardon. Gibi. Ben de Jim olayım.
Ha, Al.
Düz.
Cim.
<laughs> Jim hani hikaye senin etrafında dönüyor.
Düz.
Jim de yancı.
Yani bulmuş şeydi.
Takılıyor. Tamam. Tip bu mu?
Bu bu. Net net.
Tamam abi yarat o zaman. Altar.
Allah'tan başka kimse yaratıcı değildir bu arada.
Abi oyun tüyoları var arada, bir okumak ister misin?
Feneri çoğu sırt çantasını açabilsen hem ellerini serbest bırakacak. Ha, ben biraz öne geleceğim.
Ha, biraz öne gel abi.
<laughs> Sesim gelmiyor muhtemelen. Hayatım boyunca Cezayir güvenliğinde yaşadım. Kim, ben miyim?
Evet sen bizi okuyor.
Dış dünyanın acımasızlığında korudum ancak Avrupa'daki hayat o kadar kolay değil. Kabilemi sağladığı tüm güvenlik insan güven hızlı geçiyor.
Ama insanlara da okusana. Biraz vurgulu yap.
Hayır, biz mi geçiyoruz?
Abi bekliyorsun.
<laughs>
<laughs> Geçmiyor geçmiyor. Alt yazı diyor.
Tamam.
Ben seni bek okuyunca basacağım enter'a.
Ben, ben şey yaptım.
Güzel böyle alttan müzik girdim şu an.
Anladım. Müzik mi var altta?
Yo ben girdim kayıtta.
Tamam.
Sen böyle güzel okuyorsun oyunun girişini.
Tamam. Hayatım boyunca bu arada Cierzo Cierzo Tam bilgi vermek lazım.
Cizre desene sen. Cierzo.
Yalan yanlış ilerlemeyelim. Hayatım boyunca Cierzo'nun güvenliğinde yaşadım. Dış dünyanın <laughs> acımasızlığından korundum. Ancak Aure'deki hayat o kadar kolay değil. Kabilemin sağladığı tüm güvenlik için yaşa yasalarımız çok ağırdır. Bireysel olarak yargılanmayız. Soya göre yargılama. Soyumun başarısızlıkları bana ağır geliyor. Büyük annem uzun zaman önce kabilemizi yıkım getirmiş. Ailemiz ama benim büyük annem uzun zaman önce kabilemi <laughs> yıkım getiriyor.
Ninan yapma.
Ailemize de ağır bir kan bedeli getirmiş. Her zaman onun kan bedelini ödedik.
Sıkıldım ama okumaktan çok. Ben okuyayım mı? İnmeyin sana.
Bırak.
Bekle bekle. Sakin ol, ben okuyayım.
Sen değil.
Yaşlı dostum Yizan ile borçlarımı temizlemeye yetecek miktarda para kazanmayı umarak deniz ötesi bir keşfe katıldım. Bu bir hataydı. Geri dönüş yolunda gemimiz kayalara çarpmasına rağmen hala nefes aldığıma göre şanslıyım.
Bu ne oğlum?
Şimdi kendimi tekrar toplayıp yaban ile yüzleşmek, duvarların dışındaki evcilleşmemiş topraklarda yaşamaktan başka çarem yok. Kendi kaderimi çizmeliyim ya da bu yolda ölmeliyim.
Allah'ıma kurban. Aha, nerede? <laughs> Ya hakikaten ya.
Gidelim. Oo.
Aha, ben aşağıdaydım, yukarı bakıyorum.
<laughs> Aşağıdaki sensin.
Kendimi, kendimi göremedim.
Ah meşale var abi burada. Al. Gemi çarpınca tabii sıkıntı oldu abi. Tamam sen al onu abi. <laughs> Abi bak burada zırh, zırh var abi.
<laughs> Hepsi ben aldım zaten. Al oğlum.
Onu ikimiz alabiliyor muyuz mesela? Yok abi sen aldın gitti. <laughs> Abi böyle üzümler var. Gel bir üzüm toplayalım abi. Onu da gör.
Nerede?
Böyle.
Neredesin?
Şurada saklanıyorum ben abi.
Ha, gördüm.
Işıktan da mı görmüyor? Bak burada deniz yosunu var.
Ne olur ne olmaz diye mi bunlar?
Demin zırhı aldım ben alamadım ya. Deniz yosunu var abi burada.
Anladım.
Onu topla. Bunu yemek falan yapabiliyoruz.
Kanka her şeyi bana kilitliğin gibi hissediyorum ya.
Abi gör diye de.
Alam, alamıyorum.
Basılı tutacaksın abi uzun. Heh. Abi uğraştırıyor oyun. Bayağı alıyorsun yani.
Ay anladım. Bir enerji alıyorum.
Müsaadenle ben bir fener daha alacağım.
Al. Ne yapacağız bu fenerle? Ha, İlla ki sönecek mi?
Abi şey yapabiliriz aslında bunu ya. Şey envanteri açıp bunu aslında çıkartabiliriz ya.
Nereye?
Üstüne geçip abi. Yukarı. A'ya bas. Evet abi bu kadar. Çok da karanlık değil çünkü.
Cebe koydum.
Cepte aynen. Söndürüp cebine koyuyorsun abi.
Ha.
Ha, rahatsın şu an, sıkıntı yok abi.
Koşuyorum.
Aa dur, temiz su. Bak bunu içebiliyoruz.
İç.
Basılı tutarak içiyorsun abi.
Allah'ıma kurban. Nasıl tutamışım ya.
Temiz su içeriz. Bak buff alıyorsun abi. Serinliyoruz falan bununla.
Biraz daha, biraz daha içeyim. Bu hayattır. Ne topluyoruz bir de? Ye. Yok bu kadar bitti.
Gel abi bak şurada şey var. Böğürtlen var.
Isınabiliyoruz mu?
Böğürtlen al bize.
Yok yok. Hepsi nasıl alıyor öyle tekte ya? Gördün mü?
Ya bir posta alıyor işte.
Ne?
Aa ne bu? Aa bandaj var burada abi.
Bu ne?
Güzel. Bu yatak abi, yatmak için bir de galiba bununla konuşacağız. Bununla konuşmadan önce ekmek var abi burada. Ekmek de aldım.
Bu ne?
Bu Yizan abi.
Altar benim. Yaşı, evet. Donuyor olmaz.
Ha, senle konuş.
Gel donmadan önce ateşin yanında, bu seks teklifi gibi ama.
<laughs>
Altar yaşıyorsun. Donuyor olmalısın. Gel donmadan önce ateşin yanındasın. Sınıf balon.
Şu an
Evden çok uzak değiliz. Deniz fenerini buradan görebilirsin. Görüyor musun? Eto'da yaşıyor. Yardımı getirmek için eve koştu.
Eto'da mı yaşıyor? Elat'a şükürler olsun diyorsun.
Aa, Elat, Elat Allah'ımız mı?
Gibi. O bir Kazite altar. O bir gemide doğdu. Bu bir gemi enkazdan ilk kurtuluşu değildir muhtemelen diyor.
Enkazdan dolayı hala bir yerin acıyorsa hazırladığım yataklardan birini duy. Ben de Eto ve can kurtaranlar için bekleyeyim.
Abi beraber uyuyacağız. Sıkıntı yok. Gel.
Ekmek yiyeyim mi? Ekmek var mı?
Abi aç değiliz ya.
Aç değil miyiz de?
Yo, uyuyacağız, oyun başlasın. Derdimiz o. Yat bir tanesine ya da gel yanıma yat.
Abi biraz uzak. Bak <laughs> yatışım da sakat zaten.
Abi ne yapacağız şimdi? Oyunu uyku seç süresi seçmemizi istiyor. dört saat uyu abi sen de.
Abi ben, ben minimum sekiz saat ya.
Tamam abi sekiz saat.
<laughs> Altı.
altı iyi mi? altıda uyuyalım abi. Pusu nöbet gerek yok.
Nöbet
Pusu sıfır. Tamirata gerek yok. Biraz güneş yiyeceğiz. Biraz da acıkacağız abi. Sen abi iki saat uyu.
beş saat uyuyayım.
Yok iki saat uyu. iki saat iyi oluyor. Burada bak şeylerini gösteriyor, değerlerini.
üç iki abi.
Abi iki. ikide de gerçi aynı. üç de aynı.
üçte
bir saat abi. Ben sonra yatıracağım seni. <laughs> Sen bir saat uyu.
tamam, nöbet de yok.
Nöbet de yok.
Tamirat
Tamirat da yok abi. Onayla. Cierzo bizim şehrimiz abi.
tamam.
Cierzo önemli bir şehir.
Bu
Evren ve isimler tamamen hayal ürünü abi. Fantastik bir evrendeyiz.
İ- İtalyan bile mi yapmış?
Bu evrenin ismi falan da var. Bayağı hani bir hikayesi var.
Hmm.
Orta Dünya gibi düşün Yüzüklerin Efendisi ya da Game of Thrones gibi düşün.
Hmm. Anladım.
Bir şey yazmış yani adamlar.
Bu da hmm.
Bilinç kaybı çabuk gelir ve kafana kısılmış gibi hissediyorsun.
Heh,
Bir can havliyle yatağından fırlıyorsun.
doğru.
Nerede olduğunu hatırlayınca rahatlama gelir.
Doğru.
Evinde eski yatağındasındır. Cierzo'daki deniz feneri.
Doğru.
Bizim evimiz abi.
Vay.
Ama Yızan seni ailenin deniz fenerine getirmiş olmalı. Ağrıdan mahvolmuş vücudun sana çektiklerinin bir kabus olmadığını söyler.
Her
Abi sırt çantası var. Aldım.
Aa, topla her şeyi.
Abi gel. Sandık var.
Açayım.
Abi
Sen açtın.
aldım abi.
Hah, ben de aldım. Ben almadım.
Abi şöyle bir şey var. Al sana da farklı bunlar ama. Al sana farklı eşyalar vermiş, bana farklı eşyalar vermiş.
Ali mi?
Tabii tabii al abi hepsini. Sana fener vermiş, bot vermiş, zırh vermiş.
Ben şu şeyi atıyorum bana Fener verdiyse.
O atmıyor atmıyor. Fener kalsın. Kapat bunu.
Bu?
Ne o? Meşale.
Hı.
Meşaleleri geri koyabiliriz. Evet abi doğru. Meşalelerle işimiz kalmadı.
Ey Hakan'ım ya.
Abi pardon. Pardon abi özür dilerim.
Aa, hemen görüyor musun hareketimi? Hop.
Gel gel. Oo gel malzeme burada abi bak. Üzüm.
Yeriz.
Pastırma var burada. Onları al.
Pastırmayı ben aldım ya.
Pastırma seviyorum.
Ne yapıyoruz? Kes. Ne oldu?
Atıyor cebe abi.
Alamadık.
Aldık aldık. F, Y'ye bastın aldın abi.
Aldık.
Gel aşağı. Aşağıda da ıvır zıvır var. Ekmek var abi.
Ekmek yemiyorum ya.
Cizero servisçisi diye bir tarif var. Mutfak var. Üzüm reçeli var. Bak abi burada doğaçlama yer yatağı var.
Ne savaş mı? Çık bakayım. Doğaçlama yer yatağı.
Yo şu masanın üstündekileri al abi bak. Ateş yakma aleti edevatları var.
Bunu.
Ha, bak şu parlayan her şeyi al. Burada üzüm reçeli var.
Ne oldu? Ne oldu?
Mutfağı açtın. Burada craft yapma.
Yapmam.
Mesela örnek veriyorum. Reçel yapıyorsun abi üzümlerle.
Hı.
Ekmeği kesiyorsun. Ekmeğe reçel sürüyorsun. Onu yemek olarak yapıyorsun.
He.
Gibi. Buraya şimdi girme.
Aç değil şimdi.
Ee, bütün mavi parlayanları al. Şurada bir tane de ekmek var. Onu da al.
Ekmek nerede?
Burada. Şurada fener varmış.
Börek var.
Böreği alamıyoruz.
Börek ne? Aa, görüntü olarak varsa alamıyorsun abi. O görüntü olarak var.
Hmm.
Üzgünüm.
Canım çekti.
Ee, şöyle bir şey yapabiliriz abi. Gel tekrar sandığa.
Hmm.
Sandığa gelmeden önce hatta bir envanterini aç. Senin bir üstünü başını da giyelim. Ee, şu zırhın üstüne gel. Bununla bunu kıyaslıyor abi.
Bu daha iyi.
Bunun bir soğuk hava direnci var ama bunun da soğuk hava direnci daha yüksek. Bunun sıcak hava direnci var. Fark etmezmiş yani hangisini giydiğin. Ee, hoşuna gideni giyersin.
Bunu iyi.
Ayakkabıları giyiyorsun. Tamam. Sandığa bir şey koyalım mı sandığa? Ha şu deftere gel abi, parşömene. Bunu oku de A'yla. Aynen abi. Sandığı aç abi sen. Şu fazla şeyleri sandığa koyalım. Abi ne koyabilirsin buraya? Zırhı koy. Ya da satarız zırhı. Zırhı al satarız. Pardon. Ne koyabilirsin? Şu demiri koy abi. Yosunu koy.
Demir parçası.
Ha, yosunu koy. Geri kalan kalsın abi.
Biliyorsun.
Alışveriş falan yaparız. Tabii para veriyorsun, eşya alıyorsun. Şimdi dışarı çık, hareket etme abi.
Aa.
Şimdi dışarıda bir mevzumuz var. Sen başlat konuşmayı.
Aha.
Ee,
Rise and shine.
Uygun gudubet bölü. Oha. E, dört ay boyunca sıvışıp kabileye borcunu ödemeden sıvışabileceğimi düşündüm. Evet.
o zaman devam et abi.
He, hep
Dinliyorsun.
A blood price is...
kan bedeli o.
Görevleri okuyalım.
Kan bedeli kutsaldır altar. Bu kutsal görevi öyle kafana göre umursamazlık edemezsin.
If I don't
Role girmemiz lazım.
Ona hep kadın mı?
Bu zırhlı kadın.
count to ten, you'll regret you ever came home.
Bu başkası. Kim bilmiyorum. Bağırıyor.
Ka- kadın susar mısınız? Ona kadar sayacağım ve para. Bak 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 götü bak. <laughs> Görev gel. Abi canım.
Yeah, you were on that ship
Sol.
Neye basıyorsun?
too, weren't you?
Aa.
How many lives must your family be
Aa. Cevapları ben mi seçiyorum?
Sen...
Çok heyecanlandım bir dakika. <laughs> Çok heyecanlandım.
<laughs> Hayır hayır.
Evet, sen de o gemideydin değil mi? Hatalı olmadığını nereden bileyim? O yolculukta kızımı kaybettim, Allah rahmet eylesin. Kabileye büyük annem kim getirdin seni? Ben paramın olmadığını gerçeğini değiştirmiyor.
If you can't make the payments you missed!
Kaçırdığın ödemeleri yapamışsın, bizi de evine koyarız. Muhtemelen kabileye olan görevi dört ay görmezden gelmenin bedelini karşılar ya da <laughs> ya da yolumuzdan çekil. Cevap veremiyorum.
Dinliyorsun şu anda, konuşuyor.
Ha.
Enough of this!
Şimdi Rissa önemli bir karakter, araya giriyor.
Japonuz mu biz?
Biraz Asyalıyız. Biraz Avrupalı. Karışık bir yerdeyiz abi.
Değişik. Yeter artık. on iki kişi öldü. Bu kabilenin bir araya gelip sevdiklerinizi kalbine yas tutma zamanı. O enkazdan hayatta kalan birinden para isteme değil. Bu utanç verici davranış bir önce kesin. Haklı. Daha demin bana sövüyordu bu.
Abi bu kadın sövmüyordu. Bu kadın araya girdi sana sevenlere.
Threaten someone like
Hı.
Kadın şu an seni savunuyor.
this while the lost lives are still
Al sağ ol.
Altar.
Haberden.
is an insult to
Altar.
O sensin.
their memory.
O gemi kazanın bir kurbanı. Mavi Konsey toplumunun kanunları adına bir yas dönemi ilan ediyorum. Bunun ne o bilmiyorum. Ama Konsey Lady Haber'den Altar tamamen bak bak bak.
I said that is enough!
Yeter dedim. Yas döneminde altar ile olan ilişkimizi halletme özgürsünüz.
If you want to resume discussions after the mourning period...
Ama o zamana kadar endişen, endişen o gemi kazasında ölenler adı doğru. Haklısın haberden. Tamam teyzem.
Oliel, see these people off, would you?
Rissa teyzem.
Bu insanı uğurlar olur mu? Olmaz.
You heard, Mother. A Away with you, or I will personally see
Bu kadın.
Ha, anneyi duydun, uzaklaşın.
Kızı.
Nöbet görevini iki katı... E, altı.
Askerleri şey yapıyor, korkutuyor.
I'm sorry that was the first thing you woke up to.
Gitti abi.
Başına geçen söz.
Please forgive them. Many of them have lost family and are not feeling.
Için üzgünüm Altar. Lütfen onları affet. Çoğu ailesini kaybetti, üzgündü. Yani geri zekalılık. Başka bir şey değil şimdi Lady'cim. Sonuçta ha altta cevap varmış. Evime el geçirmeye çalıştıklarına inanamıyorum. Bir şey yapamaz mısın?
Declare a mourning period will buy you a little time.
Bunlar bilmiyor mu bizim nasıl savaştığımızı? <laughs>
Abi henüz bir savaşçı değiliz biz. Daha fazlasını yapabilsem yapardım. Ama gecikmiş dört aylık ödemeni yapmazsan kabile ke- kellemi alır. Senin için yapabileceğim tek şey senin yas döneminde olduğunu ilan etmek ve sana biraz zaman kazandırmak. beş gün boyunca kabiledeki kimse borcunu sormaz. Geç abi.
Tamam.
That gives you a few days to pay back the Either gather or a tribal favor.
Bu sana yüz elli gümüş parayı ödemen için beş gün verir. Abi yüz elli gümüş borcumuz var. Bizde elli gümüş falan var daha. Bütün servetimiz.
Daha para yok.
Zamanını para kazanmak ya da bir kabile borcu kazanmak için kullan. Ardından sana hiçbir şey yapamazlar. Kabile borcu da şu abi. Kabileden bir aile ferdinin hayatını kurtarıyorsun mesela. Kan borcumuz var bizim şu an.
Ha.
Ödeme yapabildiğinde tepenin üstündeki kasaba binası da beni bul. Lütfen bu işi halledecek bir yol bul. Yapmak istediğin son şey deniz fenerini elinde almak. Oyunda şöyle bir sıkıntı var. Görevleri burada detaylı anlatıyor ya. Bu detayları iyi okumak ve not almak gerekiyor.
Hmm.
Çünkü mesela sola dön, sağa dön diyor sana. Ve haritada göstermiyor nereye döneceğini.
Hmm.
Gerçekten bulman gerekiyor. O yüzden okuyorum.
Aa, o zaman biz bunda nasıl cevap vereceğiz?
Şimdi üç tane cevap. Abi adam diyor ki ya diyor.
Eski eski ben olsam giderdik.
Hı.
<laughs> Ama gitmeyeceğiz.
Bak şimdi konunun emniyeti şu.
Ben onu söylüyorum. Ha,
Ya diyor kan borcu, kabileden bir ferdin diyor hayatını kurtar. Borcunu affedelim fedakarlığın için bir şey yap.
tamam.
Ya da diyor yüz elli gümüş getir. beş günüm var. Ödemeyi yapamazsan diyor evini alırız. Sen de diyeceksin ki bunu başaramam imkansız, daha fazla zamana ihtiyacım var. Ya da kan bedeli hiç adil değil.
Hallederiz.
Kontrolümde olmayan şeyler yüzünden beni sorumlu tutamazsın.
Evet.
O zaman duvarların ötesine gidiyorum.
Gitmeyeceğiz.
Mecbur gideceğiz para kazanmaya. beş gün içinde para toplamamız lazım.
Hmm. Gidiyoruz.
Nasıl yapacağını sana bırakıyor.
That does seem
Bu
Ve en etkili seçeneğin doğru zaten.
difficult, dangerous as it is.
tehlikeli de tabii. Zero'da kalarak bu kadar kısa sürede o miktarı toplamak çok zor.
Aç yani biz.
No one is an orphan in Cierzo. Do not hesitate to ask the rest of the tribe for survival advice.
Etme.
Şey yapıyor.
If you can do a great deed for someone in Cierzo, once you're ready to leave Cierzo,
Ha.
Kapı bekçisi Burak'la konuşacağız hazır olduğumuz zaman.
Hı hı.
Dış dünyaya hazır olup olmadığımıza karar verecekmiş.
remember,
On...
Tamam, geçebiliriz artık.
may your ancestors
Gittik abi.
Çok para konuşuyorlar abi.
watch over you.
Abi oyuna. Abi görevler böyle. Oyuna başladık abi.
Abi.
Gel ben de abi şöyle bir e, boş mu gezelim, şehri gezelim mi?
Şehri gezelim.
Yok ya boş boş şehri mi gezelim, ben direkt biliyorum ben. Biraz. Oynadım bir on saat.
Sen on.
Ya silah alıp gitmemizi istiyor oyun. Bir silah alacağız.
Tamam. Nereye gidiyorsun?
Gel gel. Testi çekiç abi. Bu abi demircimiz.
Ver para.
Şimdi abi bununla konuşup dükkanı bana bir şey yaptı diyebiliyoruz.
What could I do for you?
Buna zırh silah. Ekipman takip edebiliyoruz. Bana ekipman kullanmak hakkında ya burada bayağı detaylı bir şey de veriyor.
Ha, okey.
Tutorial bunlar.
Eğitim de veriyor.
Ha, dükkanı gez dediğin zaman abi geçiyorsun.
Okey. Paramız yok ki.
Adam başı yirmi yedi silver'ımız var. Gümüşümüz var abi.
Ha.
Hiçbir ederi yok ama bir tane güzel silah alabiliyoruz. Mesela büyük bir kılıç, ok ve yay. on beş küsür ok, bir tane yay.
Ben o okları bir daha toplayamam. Çok üşeniyorum ya.
Şöyle bir şey var. Öldürmeye başardıklarımız haydut öldüreceğiz. Haydutlardan bol bol ok da çıkıyor.
Ha, olur.
Kırılmaz saplanırsa ondan geri alıyorsun lootlarken.
Ha. Okey, çok iyi. Daha güzel silah var mı?
Demir büyük çekiç. En yavaş ama en sağlam vuranlardan.
Oh. Çat diye vuruyor mu? Ha.
Heh.
What can I do for you?
Dükkanı gez.
Gez abi.
All
On, hayır, bu balta şu çekiç.
Bu.
Balta mı istiyorsun, çekiç mi?
Bu bu.
Al abi o zaman bunu.
Aldım.
Abi.
Zırhı sat abi. üç altın üç altındır. Başka burada bir şey satmayalım. Yeriz onları.
Tamam.
Kapat abi. Abi şimdi aç envanterini. Şeyini, çantanı, ha, ceplerini. Gel gürzün üstüne. Ha. Bir daha gel gürzün üstüne. X'e bas. Hızlı erişim slotuna taşı. Bunu tekmen senin A'da ya. Mesela bunu da kolayına gelen bir tuşa koy.
Bu bu.
Koy abi oraya. Bitti. Kapat şimdi ekranı. Burada abi. Dayanıklılığını da görüyorsun. Birine vurma onunla. Bu özel saldırın.
Ha.
Heh. Böyle çekiyorsun abi. Mesela bir tane küçük vur, bir tane özel vur. Bu silahın şeyi güzel. Heh.
Tamam tamam tamam.
Bu küçük vuruşun. İki tane küçük vuruşun var. Küçük, büyük yapacaksın abi.
Şık şık şık. <laughs> Öyle de.
Heh. Bu da büyük saldırın.
Heh, okey. Şuradan bak. Şuradan gelirim bak bu.
Ha?
Hop.
Ha.
Heh. Bak ya.
Abi kimseye vurma. Ben de büyük bir kılıç alayım mı? Ne yapayım?
Al onu al.
Tamam abi. Hadi hiç çift elli kılıç kullanmadım. Şu zırhı satacağım ben de değil mi?
Hı.
Dur bir kontrol edeyim onu. Çok hızlı. Ben bunu bire aldım. Bunları hep çalışacağız abi sen de hiç merak etme.
Hı.
Ee, tekmeyi R'ye aldım. Daha skill'lerimiz yok. Skill'lere de geçeceğiz. Ivır zıvırı geçtik. Birkaç tane görev biliyorum. Onları alalım.
Greetings, friend.
Jim sana kapım hep açık. Ne istersin abi? Senin için bir şeyim olabilir. Çalışmak için buradayım. Seni çalışmanla baş başa bırakayım. Sohbet için teşekkürler. Abi senin için bir şeyim olabilir deyince.
Lend me your ear.
Aa bu kadın şey oluyor abi galiba.
I'm always interested in
Antika alıyor. Ka- kaçakçı gibi bir şey.
Anladım.
curiosity.
Geçtim. Çalışmak için buradayım abi.
What have you got?
Bize para lazım. İş mi neye ihtiyacım var? Yakında yapabileceğim bir şey arıyorum.
Doğru.
As a matter of fact, I could use a bright explorer.
Aslında diyor bir şey için atılgan bir kaşifi kullanabilirim.
Koy koy.
Söyle bana gümüş için neyi risk edersin? Eğer parası güzelse hayatımı ortaya koyarım. Hayatımı para için ortaya koymam eğer sorduğum buysa.
Hayır, bir bir.
Özel olarak kalkan şeklindeki nadir mantarlar arıyorum.
What I mean.
Cierzo'nun kuzeydoğusundaki Kab- Kabaran Oyuk bölgesinde yetiştiklerini duydum.
You'll know it if...
Bulduğunun da anlarsın. Temel karakteristikleri muazzam boyutları ve kırmızı renklidir. Bana o mantarı getir, ben de sana yetmiş gümüş ödeyeyim.
Çok iyi lan, yarısını alıyorsun.
yetmiş çok iyi para. Trogloditler ve derin karanlık mağara mı? Kulağa korkunç bir fikir gibi geliyor.
Siktirsin gitti.
Kalsın. Bu malların nasıl?
Biz değiliz.
Nasıl biz değiliz?
Biz ismimiz lazım. Kulağa hoş geliyor yapacağım.
Abi bizim karakterimiz biliyormuş işte. Mesela Jim biliyormuş ne olduğunu.
Üç.
Orada diyor trogloditler ve derin karanlık mağaralar diyor. üç abi kulağa hoş geliyor, yapacağım.
Hey, make sure you have a good weapon a lantern supply.
Mükemmel. Aa bana panzehiri verdi.
Fener lazım.
İki tane fenerimiz var bizim.
Ha var.
Mükemmel. İyi bir silahın bir fenerin fazlasıyla ikmalin olduğuna emin ol. Orası tehlikeli bir mağara ve hayatını ortaya koyuyor olacaksın. O trogların gözlerinin keskin olmadığını ve kulaklarının aslında çok...
Sanki farkında değil.
Ha bak troglarla ilgili bilgi veriyor. İyi görmüyorlar ama çok iyi duyuyorlar diyor. Yani sessiz olup
Sessiz ol.
Lend me your ear.
tek tek.
Abi ben yolu biliyorum, gene de söylüyor. Biraz be- bekledim. Olmuş ham heykeller gördüğünde doğru yol olduğunu anlayacaksın. Girişte onun karşısında kalacak. Abi senin çalışmanla baş başa bırakayım. Sohbet için teşekkürler.
Gidiyorum.
I'll see you.
Şurada ıvır zıvır bir şeyler var biliyor musun? Bak mesela şurada balta var.
Al abi.
Bunları kullanabilirdik de yani almış olduk biz. Normalde oyuna bu silahlarla başlamak daha iyi oluyor. Para vermeden.
Altı Ha, yok.
Yok yok, para vermeden. Bak burada mesela pala var.
Olsun olsun.
Ama biz hani bir silah iyi olsun abi. Oyunda silah biraz önemli. Vurmak gerekiyor. Düşmanın postürünü kırmak çok önemli. Çünkü vurduğunu anlamıyorsun abi. O vuruyor, sen vuruyorsun ama o daha çok vuruyor. O iki atıyor.
What can I... All right.
Sen ona iki atamıyorsun asla. Bende bir madenci kazması var. Onun dışındaki hepsini satacağım abi. on altı gümüş aldık. Ben de tekrardan yirmi bir gümüş var.
Ben bir şey satıyor mu?
Yok abi, hiç gerek yok.
Gideyim.
Biraz dolaşacağız ama sen de gel benimle.
Ben seni takip edeyim.
Beni takip et abi. Tam nerede ne vardı hatırlamıyorum.
Zaten izleyen olursa seni seyreder muhtemelen. <laughs> Ben senin yanına gelene kadar çok eziyet çekiyorum yolda.
E, abi <laughs> sen harika bir detaysın. <laughs> Aa, bunlar şey abilerimiz bizim. Bu ne diyordu?
What can I wonder?
Hayalet geçidinin ötesindeki vadide bulunan yalnız adamı ziyaret etmek için bir seyahat yaptım. Tehlikeli bir macera ama onun büyü bilgeliği muazzam. Rüzgar tarikatının büyülerini öğrenmek için daha iyi bir öğretmen bulamazsın. Gibi bir bilgi atıyor.
What can I do?
Bunu sabit mi atıyor?
I wonder.
Evet.
What can I do for you?
Seninle eğitim yapmak istiyorum abi. elli gümüşe tek elli baltayla bir şey öğretiyormuş bu. Şimdi değil abi. Bu abi önemli ama bu abiyle para alıp geleceğiz.
elli gümüş.
Seninle eğitim yapmak istiyoruz diyeceğiz.
Hı hı.
Bu abi de parayla e, hem al-, e, şey büyüler satıyor.
Bir şeyler mi öğretiyor?
Mesela silahını alevli vuran bir silah yapma gibi.
Hı.
E, ya mesela zindelik veriyor sana abi.
Ateş edelim.
Pasif bir özellik. Can sağlığını arttırıyor. İşte blok yaparken darbe direncini arttırıyor. Kalkanla hücum etmeyi veriyor.
Bizim saldıracak bir şeylere ihtiyacımız var.
Abi Allah'ına kurban seni.
Ben neredeyim ha?
Baktık gel.
Seni seyrediyorum onu.
Beni seyret abi.
Geliyorum.
Bir etrafta ıvır zıvır bir şey varsa satalım derdim o. Tam hatırlamıyorum çünkü.
Ben yukarıya arayayım.
Yukarısı boş aslında, gel.
Boş.
Kaybolma diye ben beni takip ediyordum abi.
Kayboldum zaten.
Bulursun sen yola. Ben şöyle hızlıca bir bakmış olayım. Biz çok susamışız bu arada. Bir su içek.
Buradan içebiliyor musun?
Yo, deniz suyu içme.
Topla tuzlu su. Ha, iç tuzlu su. Nereye gidiyorum? Ben çok gittim ya.
Abi şey, yeşil topu takip et. Bak ben kuzeyindeyim senin.
Ha.
Gel bana doğru. Neredeydi o ya? Şuralarda bir şey vardı sanki. Ha mesela. Ah, kuru mantar. Kıyafet bulduk bir tane.
Neredesin ya? Aşağıdasın.
Gel gel, yeşile gel, doğru gel abi sen. Bir balıkçı zıpkını var abi. Şurada balık, o önemli. Mataramız var artık. Oradan da su içeriz. Ne kadar susamışız. Fulledik mi susamayı? Fullemişizdir ya. Şurada bir tane güzel bir item var bak burada. Benim ekrana bak. Balıkçı mızrağı var abi. Şimdi balık tutabileceğiz kıyıdan.
Kendimize.
Kendimize satmak için abi.
Zıpkın envanterinde ya. Deniz kenarında koşuyorum abi. Envanterimde zıpkın var. Balık gördüm. Balık topla çıktı. Tık.
Vay amına.
Çiğ somon mavi kum. Mavi kumun tanesi on sekiz gümüş falan abi.
Hüş.
Tabii tabii çok pahalı bir şey o.
E, buradan bulak yüz elli doları.
Ondan abi şey bu balıklar ama böyle bir haftada mı diyeyim, üç dört günde mi bir diyeyim öyle çıkıyor.
Yeter daha içmeyeyim suyu.
Da burada başka balık görmedim şu an. Bir tane balık varmış. yirmi beş altınımız var. Hatta kırk dokuz. İki tane güzel çanta alacağız. Meşalemiz var. dokuz kırk bir ödersin.
Manalı.
Ee, manalık değil. Bir tane belki matar alabiliriz. Şu an çok acil bakıyorum almamız gereken bandaj var. Bandaj alırsak güzel olur. Ee, bir git gel yaparız. Ondan gelen parayla alırız bandajı. Şimdi çaktım çantayı. Bunları hemen atmam lazım abi çok hızlı. Şey bende mouse var ya. O yüzden envanter işleriyle ben o oyalanayım.
Evet, ben onu okeyim. Ben onu yapana kadar zaten elli saat geçer.
Ee, yorucu olur abi.
Sıkılırsın burada.
Şimdi geldik abi. Gel benimle.
Sen bana, bana önce bir çantam ver.
Ah gel abi.
Bana, bana, bana bir çantam ver.
Attım attım yere atacağım. Bak gel abi hemen B ile kuşan.
Nerede? Ha,
Yok pardon. Onu kapat şeyle kuşan. B ile kapatıyorsun. Ee, ş-, ok tuşu yukarı. Heh.
ha doğru.
Onunla da yere atıyordun galiba.
Doğru.
Heh. Tamam. Dışarı gidiyorum.
Well, you got the essentials at least. Here, I'll teach you.
Sen çık sonra matarayı bana ver.
Aa. Evet evet sana matara vermem lazım.
Ha,
Önemli olanları anlamışsınız. Dur sana bir yetenek öğreteyim. Bunda ustalaşmak. Aa, diyor ki elinde tuttuğun silah için bir şey öğrenme, öğretmemi ister misin? Şimdi kılıç aldım o yüzden abi. Evet diyorum.
There you go.
Bana bir kılıçla ilgili bir şey verecek abi.
Um, all right. I feel
uzaktan.
Vermiş olması lazım.
comfortable letting you outside the walls.
Siz uzaktan izleyin.
Abi benim iş bitti.
Sizleri.
Use the door when you want to head out.
Çaktırmadan sen şunu alsana. Çaktırmadan al abi. Abi. <laughs> İyi, iyi çaktırmadın abi. E eğilip, eğilip alıyorsun ya.
Aldın mı?
<laughs> Hani konuyla ilgili hiç görmüyorsun gibi, anladın mı?
Need something?
Abi senle, seninle eğitim yapmak istiyorum mesela. Aa yok bunu geç. Elveda de. Bir daha konuş. Konuşmak istiyorum.
Need something?
Neyin peşindesin bekçi?
<laughs> Bana
<laughs> Yok yok girme ona. Çık abi. Elveda de. Bir daha dene. Abi dur onu yapma. Ne olur.
Need something?
Abi sana öğretmiyor ya galiba. Bana da mı öğretmedi? Yok bana öğretmiş abi. Abi sana niye skill vermiyor?
Orospu çocuğunun benimle derdim var.
Abi seninle bir derdi yok. Ya skill verseydi sana çok iyi olacaktı ya.
Need something?
F'ye bas bakayım.
He?
F. Şey Y.
Ye? <laughs>
Üstteki tuş.
Need something?
Konuşmak istiyorum da o buton yok bende. Devam et, neyin peşindesin bekçide?
Waiting on some scouts to come back from reconnaissance.
Geç abi hızlı. Şey demiyor.
My warriors and I are the last line of defense for Cierzo.
Bir daha dene. Öteki seçeneğe bakacağız. Dur dur.
Need something?
Konuşmak istiyorum. Bana Korsana bölgesi hakkında ne söyleyebilirsin?
Well, here's what I know.
Abi geç. Kuzeyde sırtlan sürüsü varmış.
I wonder if... Uh, this worries me.
Abi sen büyücü olacaksın ya zaten.
Evet.
Boş ver o zaman ya. L T'nde de bir şey yok senin. Neyse gel.
Çıkamıyoruz.
Birinci bölümün sonuna geldik. Herkese elveda. Tarkan'ın babası Alper.
Abi olmadı.
Ah. Ha. Birinci bölümün sonuna geldik. Niye ölüyoruz ki?
Hayır hayır ölmeyeyim.
Hayır hayır ölmeyin.
İlk bölümü burada bitiriyoruz gibi. Abi olmadı.
Ah. Şık şık.
Ha ha. Ayarlayacağım ben onu.
Hı. Ama sonuna eklersin, şu kadarcık şey ekleyemez misin?
Ekleriz ya, tamam.
Birinci bölümün sonuna geldik. Herkese elveda.
üç.
İlk, iki için söyleyeceğim. Üç için de söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Bir daha o zaman ilk bölümü baştan alalım mı?
Nasıl?
Biraz daha uzun bir cümle. Arkadaşlar tamamdır. İlk bölümü burada bitiriyoruz gibi bir cümle. Bir beş saniye bir cümle kullan ki ben onu bulayım.
Anladım. Niye?
Onu kullanayım yani. Ekleyeceğim.
Nasıl yapacağız? Anla... Ben beş saniye cümle mi kuracağım?
Abi birinci bölümün sonuna geldik.
Tabii ki. Birinci bölümün sonuna geldik. <laughs> Çok heyecan yaptım.
Mikrofona, mikrofona, mikrofona o kadar patlama.
Özür dilerim. Tamam.
Mikrofon patlar.
Çok özür dilerim. Mikrofona patladığım için de ee,
Yaklaştıkça sesini kısman lazım. Ee, kulaklıkla dinleyenler küfrederler. Arkadaşlar birinci bölümün sonuna geldik.
bana küfredenlere <laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer eğlendiyseniz e, kanala abone olun. Yeni bir kanal burası. on bir abonesi var.
yani bunu iyi daha gen, genişletelim, daha da eğlenceli hale getireceğiz diye ümit ediyoruz.
İyi davranın. Küçük YouTuber'lara iyi davranın. Evet.
Benim birkaç fikirlerim var arkadaşlar. <laughs> YouTuber olacağız.
Mesela. <laughs> YouTuber olacağız.
Birinci bölümün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu izlediğiniz ya da izlediğiniz videoyu <laughs> beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum.